Hafız İbnül Kayyim aleyhirrahme. Allame Hafız İbnül Kayyim aleyhirrahme, Hz. İsa aleyhisselamın göğe yükseltildiğini şöyle reddeder. Mesih'in 33 yaşında göğe yükseltildiği belirtilmektedir. Fakat bu konuda güvenilebilecek hiçbir doğru hadis bulunmamaktadır. Zadül Me'ad, Cilt 1, sayfa 20, Meymeniye Matbaası, Mısır, Fethül Beyan, Sıddık bin Hasan. Kadı Asker Allame Bedrettin aleyhirrahme. Bir Türk bilgini ve tanınmış bir ilim adamı olan Kadı Asker Allame Bedrettin İsrailoğlu Mahmud, Hicri 8. asrın sonunda ve 9. asrın başında yaşamış bir zattır. El-Varidat adlı kitabının değişik el yazmaları İstanbul'da Süleymaniye Kütüphanesi'nde mevcuttur. Aslı Arapça olan bu kitap aynı zamanda Türkçe'ye de tercüme edilerek bastırılmıştır. Bu kitapta Allame Bedrettin, Hz. İsa daha gökte yaşamaktadır inancının cahillerin inancı olduğunu, yoksa gerçek İslam ulemasının Hz. İsa Aleyhisselam'ın öldüğüne inandığını şöyle belirtmiştir. İsa Aleyhisselam ruhuyla yaşamaktadır. Fakat cesediyle ölmüştür. Ben 808 senesinde Cuma günü rüyamda önüme çıkan iki kişiyi, yani melaikeyi gördüm. Bunların birisinin elinin üzerindeki İsa Aleyhisselam idi ve o ölü idi. Güya onlar bana İsa Aleyhisselam'ın cesedinin öldüğünü gösteriyorlardı. El-Varidat adlı 700 sene önce yazılmış bu kitabın Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki el yazmalarının bir kısmını örnek olarak aşağıda dipnot olarak veriyoruz. Gerektiğinde yerinde inceleme de yapılabilir. Ayasofya kısım 2146, K 2873, Esat F 144 1441'e 5, Hacı Mahmud F 2574 2841 Taksim 2, 2874 3052, Yazma Bağışlar 1463, Kasideci Zade 305, Hüsrev Paşa 189, Fatih 2890, İzmir 304 767 Taksim 7, İzmirli İsmail Hakkı 1222, Haşim Paşa 14 Taksim 1. Aynı kitabın Osmanlıca tercümesi de el yazmaları arasında bulunmaktadır. Örnek olarak birkaçının aynı kütüphanede bulunan numarasını da veriyoruz. Hacı Mahmud Efendi 2771, 2727, 2557. Değerli okuyucular, yanlış bir şeye inanmak insanı doğru yoldan saptırır. O yüzden yanlış inancın yanlışlığını öğrendikten sonra da yine o inanca bağlı kalmak ve hakkında hiç düşünmemek mantıklı bir Müslümanın davranışı olmamalıdır. Hz. İsa Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili inanç Hristiyanlardan Müslümanlara sızmıştır. Her Müslümanın bu konuyu iyice incelemesi lazımdır. Kur'an-ı Kerim'in, hadis-i şerifin, sahabe ve imamların öldü dediğini nasıl hala yaşıyor diye kabul edelim.
Hz. İsa yaşıyor demek, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin derecesini küçültmek demektir. İnsanlardan biri yaşayacak olsaydı Hz. Muhammed'in yaşaması gerekmez miydi? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldüyse daha başka kim yaşayabilir? Bir şairin dediği gibi İsa göklerde yaşıyor olsun fakat bütün cihanların sultanı bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem toprağa gömülü olsun. Bu ne kadar utanç vericidir. Bu sebepten dolayı Hz. İsa göklerdedir, daha yaşamaktadır, göklerden tekrar inecektir diye inanmak Müslümanlığa yakışmaz. Müslümanların çoğu hadislerde tekrar geleceği bildirilen Hz. İsa aleyhisselam ile Mehdi Resul Hazretlerinin iki ayrı kişi olduğuna inanıp her ikisini ayrı ayrı beklemektedirler. Oysa Ahmedi Müslümanlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi geleceği önceden haber verilen Mehdi ile İsa aleyhisselamın aslında tek kişi olduğuna inanırlar. Peygamber Efendimiz Hazretleri bu konuda şöyle buyurmuştur. Lel Mehdi illa İsa. Mehdi İsa'dan başkası değildir. İbn-i Mace, Babu Şiddeti Zaman, İlmiye Matbaası Mısır. Şimdi eğer Mehdi aslında İsa aleyhisselam ise ve bir taraftan tekrar geleceği bildirilmiş, başka yönden de vefat etmiş olduğu belirtilmişse, o zaman geleceği hakkında haber verilmiş İsa ve Mehdi aleyhisselam, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden doğacaktır diye inanmak en mantıklı yoldur. Bu da Ahmedi Müslümanlarla diğer Müslümanlar arasındaki inanç ayrılıklarından birisidir. Genelde Müslümanlar ve Rasulen ila Beni İsrail ayeti kerimesinde de anlaşıldığına göre İsrailoğullarının Resulü olan Hz. İsa'nın geleceğini beklemektedirler. Oysa Ahmedi Müslümanlar gelecek olanın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden doğacağına inanmaktadırlar. Vefat etmiş bir insan tekrar dirilip dünyaya gelebilir mi? Tabii ki gelemez. Yüce Rabbimiz min veraihim berzahun ila yevmi yub'asun diyerek kıyamet gününe kadar ölülerin arkalarında bir engel bulunmaktadır demiştir. Müminun suresi ayet 101. O halde gelecek olan İsa aleyhisselam İsrailoğullarının Resulü olan Meryem oğlu İsa değildir. Gelecek olan İsa Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden doğacak olan bir insandır ve kendisine İsa adı bir lakap olarak verilmiştir. Bugün genelde Müslümanlar bir taraftan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın son peygamberi olduğuna inanırlar. Fakat diğer taraftan bir peygamber olan Hz. İsa'nın gelmesini de beklerler. Bu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haysiyetini alçaltacağı gibi aynı zamanda bir tezat değil midir?
Ahmedi Müslümanlar ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi yücelten bir inanç taşımaktadırlar. Bu inanca göre Mehdi ve Mesih olarak dünyaya gelmiş olan Ahmet Hazretleri yabancılardan değil, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendi ümmetindendir. Ve hangi mertebeye ermiş ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bereketiyle ve yüce teveccühüyle o mertebeye ermiştir. Bakın bu konuda kendisi ne demiştir? Eğer ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olmasaydım ve kendisine itaat etmeseydim, bu durumda eğer amellerim ve yaptığım hayırlı işler dünyanın bütün dağlarına eşit bile olsaydı, yine de ben asla Allah ile mukaleme ve karşılıklı konuşma şerefine nail olamazdım. Tecelliyat-ı İlahiye sayfa 24, Ruhani Hazain cilt 20 sayfa 411-412. İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiş olan Hz. İsa aleyhisselamı bekleyeceğimize, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olan Ahmet Hazretlerini niye kabul etmeyelim? Ahmet Hazretleri aleyhisselam içtenlikle ve tamamen Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlı ve ümmetinden biridir. Allah'a ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme canı gönülden aşık olan Ahmet aleyhisselam bakın bu konuda ne diyor? Allah'tan sonra ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi ile mest olmuşum. Eğer Hz. Muhammed'e aşık olmak kafirlik ise Allah adına yemin ederim ki ben çok katı bir kafirim. Dürr-i Semin, Farsça Rakim Press sayfa 112. Arapça bir kasidesinde de Hz. Muhammed'i şöyle methediyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kemaliyle, güzelliğiyle, yüceliğiyle ve doygun kalbiyle bütün insanlardan üstündür. Hiç şüphesiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanların en iyisidir. O şereflilerin ilki ve seçilmiş olanların en seçilmişidir. Benim vücudum büyük bir şevk ve arzu ile sana doğru uçmak istemektedir. Keşke bende uçma kuvveti olsaydı. Aynayı Kemalat İslam, Ruhani Hazain cilt 5 sayfa 592-594. Bu şiir Ahmet Hazretleri'nin Kaside-i İlhamiyesinden alınmıştır. Arapça olan bu kaside Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin methini kapsamaktadır. Ahmet Hazretleri kasidesini kendisi için yabancı bir dil olan Arapça olarak yazmıştır. Bu kasideyi yazdıktan sonra Ahmet Hazretleri aleyhisselam bütün dünya ilim adamlarını, bilhassa Arap alemini Allah'tan vahiy alarak onların yardımıyla söylediği bu kasidenin bir benzerini yazmaya çağırdı. Bu meydan okuyuşuna bugüne kadar hiçbir yerden cevap gelmemiştir. Ahmet Hazretleri sık sık Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüksek mertebesini izah etmiş, ruhani yönden her ne bulduysa Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olarak bulduğunu açıklamıştır. Bu da Ahmediye hareketinin yeni bir din olmadığını göstermektedir. Bakın Ahmet Hazretleri bu konuda ne diyor?
Bütün insanoğlu için şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den başka hiçbir peygamber ve şefaat edici yoktur. Gök altında ne mertebe olarak ona eşit başka bir peygamber vardır, ne de Kur'an mertebesinde başka bir kitap bulunmaktadır. Allah başka hiçbirisinin daima yaşamasını istememiştir. Fakat bu seçkin peygamber daima yaşamaktadır. Keşti Nuh sayfa 13. Bir Urdu şiirinde de şöyle der: O nura kurban olayım, ben yalnız onun için varım. O vardır, ben neyim ki? Son kararımız da işte budur. Biz her ne bulduysak hep ondan bulduk. Allah'ım sen buna şahitsin. Bize hakkı ve gerçek doğruluğu gösteren ay yüzlü işte odur. Kadiyan ke Ariya Orham sayfa 58. Başka bir yerde Ahmet Hazretleri aleyhisselam Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şöyle demektedir. Bizim peygamberimiz Allah'ın nurundan yaratılmış olan peygamberdir. Necmül Huda sayfa 5. Yine başka bir yerde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle metheder. Gerçek olan şudur ki bütün peygamberlerin en yücesi, dünyanın en büyük terbiyecisi olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani eliyle dünyanın en büyük fesadı düzeltilmiş olan kişi ki kaybolmuş ve ortadan kalkmış tevhidi, Allah'ın tek oluşunu yeryüzüne tekrar yerleştirdi ve bütün batıl ve yanlış dinleri delil ve ispat gücüyle yenerek yolunu şaşırmış her insanın şüphelerini ortadan kaldırdı. Berahin-i Ahmediye Bölüm 2 Haşiye No 6 sayfa 106.